Arkadaşlar merhaba. Bu sefer oyun oynarken, oyun oynarken çok büyük bir rast, e, rastgele oynarken şöyle bir şey geldi. Nerede? Ha, Gus daha oyuna gelmemiş ama adama gelmiş. Nasıl oluyor bu? Adamda elli dokuz karakter. Gus'ı kasıyor yemin ederim ya. Hilesi var. Ben bunu çözmeye çalıştım bu arada. Hamza attı kişi. Hamza attı bakalım. Hamza Nasıl on bir mi lan? Arkadaşlar video kapatacağım, kanala abone olmayı unutmayın. Nasıl bir rast bu ya?